Arkadaşlar, bugün sizler birlikte ne bulduğuma inanamazsınız. Kimsenin bilmediği bir gizli yer buldum. Bir dakika arkadaşlar, şöyle çıkalım buradan. Nereye çıktım? Tamam. Şunu Allah. Şuradan şu yatağı da çekelim. Şöyle arkadaşlar merdiveni koyalım. Yanlış yere koydum. Heh, şöyle bir koyalım yatağı. Şunu alabiliriz. Koyalım. Burada bir gizli yer var. Heh. Allah. Allah'ım lütfen yardım et. Oraya çıkmam lazım benim. Aha arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada gizli bir oda var. Buradan nasıl çıkacağımı da reset atarım. Yine aynı şekilde yatak koyarım. Buraya sığınabilirsiniz arkadaşlar. Video çekerken de çok işinize yarayacak bir bilgidir bence. Bence harika bir bilgidir. Bence hemen hemen videonuzu çekmeye başlayın ve benden de asla kopya lütfen çekmeyin arkadaşlar. Mesela kopya çekmeyin değil de video Brookhaven'da yeni gizli yer diye bir video çekmeyin arkadaşlar. Çekerseniz de iyi, bana bir like atın arkadaşlar lütfen. Ben çok uğraştım bu gizli yerleri bulmak için, çok uğraşıyorum. Lütfen bir like sadakası arkadaşlar. Böyle çıkalım buradan da. Arkadaşlar birazdan iki tane, yani bu videoyla beraber 3 video gelecek. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.